Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Fatma Topçu'nun tezgahındayım. Perşembe pazarı. Vallahi çiçek almayacağım diye geldim. <laughs> Bakalım bu bir test olsun. Alacak mıyım, almayacak mıyım arkadaşlar? Sulanıyor. Sabah çok erken saatlerde geldim özellikle. Çünkü kimse olmasın diye. Varsa hemen ben kapayım diye. <laughs> Allah'ım çileklerin güzelliğini. Sabahları çok neşeli kalkıyorum arkadaşlar. Çok keyifli oluyorum. Çok da işim var. Hemen erkenden bitireyim istedim. Allah'ım Allah'ım. Yine eğer uydurmuyorsam Japon gülü. Bir şeyin gülü yani. <laughs> Allah'ım arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Netleşmedi. Yakut kolyesine. Yakut kolyesi bakımı üretimi videomu da hemen yorumların başına koyayım arkadaşlar. Çok hakikaten her evde olması gereken bir tür. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Bugün çiçek almayacağım. Bakalım nasıl olacak? Arkadaşlar şu güzelliklere bakın. Bu da bir şeyin lalesi. <laughs> Arkadaşlar sukulent kaktüsleri tanıyoruz ama biz diğer bitkileri tanıyamayabiliyoruz. Bir de burada insanın kafası hakikaten çok karışıyor. Şu tezgahın büyüklüğüne bakın, diğer taraflara bakın. Kafası çok karışıyor insanın. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Buralar e, üçü on lira. Üç tanesi on lira arkadaşlar. Çok da güzel. Yalnız bir dua çiçeği gördüm arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Ya, İnanılmaz güzel. Nerelere koyayım? Nasıl yapayım? Kafamda henüz bir plan oluşturmadım. Çok da seviyorum ama ne yapalım? Üç tanesi on lira arkadaşlar. Hiçbir şey değil. Şu yaprak güzellerine bir bakacağım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar şu muhteşem. Her şeyin tam vakti. Çok da ucuz bizim pazarımız. Burası küçük bir ilçe arkadaşlar.
Şimdi satıyorum onları ben.
Aa, yaprak güzellerinden. Bakalım hepsinden var galiba. Büyük ihtimal var arkadaşlar. Çok aldım biliyorsunuz. Üç tanesi on lira. Gerçekten. Allah'ım güzel kız, güzel kız. Çuhalar. Tezgah çok güzel. Buradan böyle insan küçücük bir bütçeyle hani bahçesinden de toprağı alıp bir yerden de çok güzel bitkiler yetiştirebilir. Hakikaten istediğine ulaşabilir. Diğer tarafa döneceğim arkadaşlar şimdi. Şöyle bir görün. Her şey var. Şuradan bakalım.
Allah'ım Allah'ım. Küpeliler ne kadar kuzum?
Bunlar yirmi beş yerli askılı.
Oradaki büyükler ne kadardı?
İthaller altmış.
Tamam.
Ben şey
yirmi beş arkadaşlar. Biraz sonra ithalleri göstereceğim. Onun fiyatı altmış.
Hayır olsun, onun şey.
Arkadaşlar. Bunlar ne kadar kuzum?
Askılar yirmi beş.
yirmi beş arkadaşlar. yirmi beşmiş. İnanılmaz dolu saksılar. İnanılmaz. Eğer torbadakilerden alırsanız, torbada da var biliyorsunuz. Torbadakilerden alırsanız üç tanesi on lira. Arkadaşlar, Lewisia'ya bakar mısınız? Bunların gerçekten çiçekleri çok güzel oluyor. Şimdi fiyatını size sorayım. Levis, Lewisia'ydı. Lewisia. Nasıl yazılıyordu? Lewisia'ların fiyatı kuzum?
Levisiyalar kırk.
kırk. Çok güzelmiş.
Susuzmuş onlar, suladım anca toparlıyor.
İyi yapmışsın. Toparlar bugün. Arkadaşlar muhteşem. İnanılmaz. Bu sefer pembe aşkın gözyaşı demiyorum. Kalp kalbe karşı diyorum. Pembesi arkadaşlar. otuz beşti geçen hafta. Tilki kuyruğu, karides çiçeği. Aslında doğru söylemişim o gün. Ee, birçok e, halk arasında söylenen isimler olabiliyor arkadaşlar. Sukulent kaktüsler yedi buçuk ve on lira. Değişiyor, çok güzeller. Şu kıza bakın, şu kızı. yedi buçuk lira hiçbir şey değil arkadaşlar. Çok uygun. Hani buradan birçok tür alınıp gidilebilir mesela olmayanlar için. Allah'ım. Aloe veralar ne kadar kuzum? Tamam, seni de meşgul ettim. Aloe vera'yı soran arkadaşlar vardı. on lira arkadaşlar. O kadar çok kök var ki içinde. Kocaman bir saksı demek bu. Bu paşa kılıçları yavrum. Sansevieria.
Bunlar otuz beş, bunlar yeni geldi. Şey o.
Hı. altmış değil mi abi? Normal çünkü öyle güzel saksılar dolu dolu arkadaşlar. Bir de yavrulu. altmış lira. Bunlar çünkü biraz daha koleksiyon türü biliyorsunuz. Şöyle kaktüsleri göstereyim. Aman aman, yeni sukulent var mı diye bir yandan da bakıyorum. Ben de sizlerle bakıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yine dönerim olmadı arkadaşlar buraya. Süper bunlar hala var ama almayacağım artık tabii ki. Menekşelerin güzelliğini.
Orkideler. İşte budur arkadaşlar. Şu dua çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Fiyatı yüz liraymış. Yalnız böyle bir güzellik yok. Kök vesaire. Bazı arkadaşlarımız kargo istiyorlar. Arkadaşlar bunu benim paketlemem, göndermem çok riskli. Ben hiç böyle bir kargo ve paket yapmadım biliyorsunuz. Ve ölür. Yani benim gönder bir de P T T ile gönderiyorum. Anlaşmam yok, hiçbir şey yok. Ee, yüz lira, yüz elli lirada kargo tutar herhalde. O yüzden hani anneme dahi yollamıyorum şu anda. Ha, yol parası verin, otobüse binin gelin, daha uyguna gelir emin olun. Allah'ım arkadaşlar yine sardunyalar gelmiş. Bunlar otuz liraydı. Yerli mavişler. Mavişler ne kadardı kızım? yirmi. yirmi lira arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Buralarda beş lira civarı falan arkadaşlar. beş lira değil mi?
Diğerleri aynı.
Aynı. Bu, şu diğer göreceğiniz kasalar beş lira arkadaşlar altta. Allah'ım Allah'ım.
Üçü on. Sadece bu kasa beş lira.
Ha, bunların üçü on.
Evet, sadece bu kasa.
Tamam, anladım. Ee, diğer göreceğiniz kasalar üçü on lira arkadaşlar. Bu sadece beş lira. Çok güzel sarı mililer var. Karanfillerin güzelliğini. Karanfiller kuzum on beş lira arkadaşlar.
on beş.
Bugün Fatma'yı yakaladım hemen <laughs> tuttuğumu sordum. Sakin olsun diye arkadaşlar geldim. Of, maculataların güzelliğine yeni yapraklar çıkmış arkadaşlar. Al beni, al beni diyor, al beni diyor. Evde beş tane <laughs> şu anda. <laughs> Allah'ım şu çok güzelmiş yalnız. elli liraydı en son fiyat arkadaşlar, pahalanmadıysa.
Fiyat biraz düştü.
Düştü ne kadar?
kırk beş kırk olur.
kırk olurmuş arkadaşlar. <laughs> Beni al diyor valla kırk olunca. <laughs> Tabii arkadaşlar piyasaya çoğaldıkça düşüyor. Güller ne kadar kuzum?
Ben yirmi beş olması lazım.
Tamam yavrum.
Yılbaşı yirmi beş olması lazım.
Tamam. yirmi beş yirmi beş arkadaşlar. Şu yılbaşlarına bakar mısınız? Paskalya mı yılbaşı mı? Ben de bunları bir türlü ayırt edemiyorum ya. Yani, e, ilgi alanımda hiç olmadı. Hiç olmadı benim. Hakikaten hiç olmadı. Neden hiç olmadı bilmiyorum. Bazı çiçekler... Arkadaşlar şunun çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız begonyanın? Yok böyle bir güzellik. Arkadaşlar nasıl bir çiçektir bu? Nasıl bir çiçektir bu? Camdan yapılmış gibi, şeffaf gibi sanki. Böyle bir güzellik yok. Mis gibi, mis. Mis, mis. Arkadaşlar mis. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar üçü on lira ve para değil. Allah aşkına. Hem saksıda büyütülür hem bahçede, her yerde büyür bunlar, her yerde büyür. Biz istersek yer imkan buluyoruz. Allah'ım şu güzelliklere bakın. Arkadaşlar yok böyle bir güzellik.
Yalnız şu güller de bahçemiz olsa keşke. Arkadaşlar gülleri alır giderim. İnanın her renginden alırım. Her renginden. Çoğaltırım konu komşu bahçeye, her yere. Gül bahçesi yaparım. Şu begonyaların güzelliğini arkadaşlar, beyaz çiçeğin de asaleti. Üç tanesi on lira. Kırmızı çiçekli, beyaz çiçekli ve şu kahverengiyi al ve git eve. Oğlum. Kiraz begonyanın güzelliğine. Benimki bir soğukta hafif bir mutsuzlaştı ama şu an iyi arkadaşlar. Bunlar en son yirmi idi fiyatları. Şunun yapraklarının kocamanlığına sarma yap yani. O kadar büyük ve muhteşem. Arkadaşlar işte şuydu. Fiyatı altmış mı yetmiş mi demişti. Girişte söylemiştim ya arkadaşlar. İthal küpeli. Yok böyle bir güzellik yani. Her yeri dolu. Geçebilirsem o tarafa göstereceğim. Tırnak çiçekleri çok vefalı. Her yerden çıkıyor. Tozlaşmış. Çiçek renginin güzelliğine bakın. Bir de sulandılar şimdi, mis gibi oldular. Tüm gün çünkü pazardalar. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bu nasıl bir güzellik. Şu pıtırcıkları da al al dik. Al al dik. Her yere dik. Arkadaşlar sardunyaları detaylı göstereceğim şimdi. Hercai menekşeleri. Yok böyle bir güzellik. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Vallahi çiçek almadan ilerliyorum arkadaşlar. Mine çiçeklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Her renk var. Yani böyle bir şey yok. Muhteşem her renk var. Sardunyaların. Allah'ım çok güzel. Fiyatını sorarım arkadaşlar. En son on beş yirmi idi galiba. Şunun renklerine bakın. Sardunyalar ne kadardı abim? Tamam, hepsi. Ceylan gözleri de. Arkadaşlar şu ceylan gözlerine bakar mısınız? Benimkini soğuk vurdu arkadaşlar. Kış. Korumam gerekti. Ama çok güzel. Şunun renginin muhteşemliğine bakın. Çok güzel. Bizim pazarımız çok uygun. Gerçekten çok uygun arkadaşlar. Çok şanslıyız. Şunun çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar pıtırcık bu. Çok minik çiçekleri var. Bakın bu anne kocaman çiçek. Şuna bir bakın. Şu da pıtırcık. Bu minyatür türü. Yani böyle açıyor. Hani mini mini ama böyle de bir tatlılık yok. Allah'ım çok güzelmiş. O minisini görmemiştim arkadaşlar ben. Hani bu büyükleri görmüştüm de bu küçük yapraklılar dikkatimi çekmedi belki de. Aslında çekerdi ama. Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız?
Şöyle çok güzel. Tezgah çok güzel hakikaten. Sukulent kaktüslere geri döneceğim bir arkadaşlar. Şöyle Rex begonyalar tekrar bakayım. Arkada şu dua çiçeği doksan liraydı arkadaşlar. Yine bir tane gelmiş. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İsimlerini biliyorum aslında ama şimdi uydurmayayım diye. <laughs> Çünkü yanlış telaffuz ediyorum ya da söylüyorum. Allah'ım şu maculata beni al diyor arkadaşlar. Vallahi al diyor. Kızım alayım mı seni? Eve götüreyim mi kızım? Tatlım seni götüreyim mi eve? Gerçekten götüresim var arkadaşlar. Büyük eve, teraslı evde hani oğlumun odasına koyup onun bakmasını düşünüyorum. Yani şu an uydurdum. <laughs> Bunu şu an uydurdum arkadaşlar. Kendimi alabilmek için bahane şu an uydurdum onu. <laughs> Allah'ım bu kaç kök böyle? Bu iki kök, üç kök. Şu daha mı büyük, daha mı güzel, daha güçlü? Evet arkadaşlar bu daha güçlü. Vallahi alasım var arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Eve giderken enginar almam. Çok kocamanmış. Bunu alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendim enginar alacaktım. Enginarı almam. Akşam mercimek çorbası yeter bana. Zaten genelde iftarda çorba içiyorum arkadaşlar. Çok ağır gelmesin diye. Nedense canım da hiçbir şey istemiyor. Tek başıma. Kalabalıkla her şey yeniyor. Bu çok güzel ama diğeri daha mı güzel? Şu daha mı güzel arkadaşlar? Oo, bu çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu alayım bunu. Boyuna bakmayalım. Evet. Bunu aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Allah'ım çok güzel yeni yapraklar. İnanamıyorum, kendime yine aldım. Yine, yine dayanamadım arkadaşlar. Mavi şal demişti arkadaşlarım. Aslında almak istiyorum ama bakımını da biliyorum. Çünkü komşularımın hep bahçelerinde ve balkonlarında var. Şunun çiçeğinin güzelliğini. Arkadaşlar çok güzel. Hep var. Alsam mı almasam mı? Bilemedim. Vallahi alacağım arkadaşlar. Sizler için alıyorum. <laughs> Kendime suç ortağı ararken siz benim suç ortağımsınız. Arkadaşlar bunu sizler için alıyorum. Mavi şal diyen arkadaşlarımı kırmamak adına bakın sizin için. <laughs> Bunu da oğlum baksın diye alıyorum. Bunu da sizi kırmamak için alıyorum. Emin olun. <laughs> Mavi. Bakımını biliyorum arkadaşlar. Bütün komşularım bakıyor. Burada çok yaygın maviş. Hep görüyorum. Ya inanılmaz güzel bir çiçek. Bakımı da çok kolay. Size anlatırım detaylı. Hatta hani bakarım komşum evdeyse onun balkonundan da çekerim.
Çok güzel, çok. Çok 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 çok. Arkadaşlar şunların çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Şu gelisiyaları tekrar göstereyim arkadaşlar. Bunların böyle her rengi oluyor. Bakın burada üç rengi var. Muhteşem bir bitki. Hem bahçede hem saksıda çok kolaylıkla büyüyebiliyor.
Ee, bakıyor tabii ya. Bak.
Aslında sukulentler gibi bakılıyor. Hangi aileden bilmiyorum ama sukulentler gibi bakılıyor. Arkadaşlar şurada görmediğim var mı? Sonra ben de videoda siz de görüyorum. Şok oluyorum. Geriye de dönemiyorum. Bunların fiyatı ne kadar kuzum?
Onlar elli olması lazım.
Tamam yavrum. Şu dua çiçeğine bir daha bakın. Arkadaşlar götürmek de çok ciddi problem benim için. Yürüyerek gidiyorum ve çok uzak. Yaklaşık beş bin adım atıyorum. Adım atma programım var. Düşünün pazara gelirken beş bin adım. beş bin adım giderken pertim çıkıyor eve girdiğimde. E sonra terasa çıkıyorum vesaire derken dolmuşla götüremiyorum bunları. Çok kalabalık oluyor dolmuş arkadaşlar. Yani hani e, elimiz kolumuz dolu olunca olmuyor. Bu kızları aldım. Yine e, bebek kanalımız Mavi Dağ'da detaylı gösteririm arkadaşlar. Saksı değişimi de yaparız. Ben bugün almayacak mıydım? Alacak, alacaktım. Sizin için aldım. Ama bu mavişi sizin için aldım. Bundan sonra yorumlarda al dediğiniz çiçekleri <laughs> çok talep olursa alacağım. <laughs> Ya tamamen sizin için. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Benimkiler o kadar güzel değil. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada sardunya bir tane gözüme takılmıştı. Bir sardunyaya bakın. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Sardunyaları size. Bir tane. Geçen hafta bir sardunya görmüştüm. Aslında kamerada gördüm. Ben de sonra videoyu. Bu arada videolarımın sesini kısıp izliyorum arkadaşlar. Çünkü kendime, <laughs> kendi sesim bana çok değişik geliyor. Şunun güzelliğine bakar mısın? Orada gördüm. Niye almadım dedim ama bakacak da yer de yok arkadaşlar. Doldu doldu. Doldu arkadaşlar, her yer doldu. Benim bir tane daha balkonum var arkadaşlar. Ee, dupleks olan evde, teraslı evde. Alt katta şu anda boş. Çamaşır vesaire için e, çamaşır da mı asmayalım? Ee, orayı doldurmak istemiyorum. yüz bin abone olursak orayı komple açarım arkadaşlar. Yani idare eder, büyük de bir balkon. Ve çok sabahtan öğlene kadar güneş alıyor. Tamam. Bu, bu videoda sözüm olsun. Hatırlatın bana da yüz bin abonede orayı komple botanik, botanik aslında salon bitkileriyle dolu bir yer haline getireyim arkadaşlar. Tamamen sizin için. Benim canım yoksa hiç istemiyor aslında da. <laughs> Gerçekten orayı yaptırabilirim arkadaşlar. Hem kırdırıp böyle komple cam yaptırabilirim. Çünkü konum o kadar güzel ki. Sabahtan öğlene kadar harika mis gibi bir güneş alıyor. Ee, hep akşama kadar tamamen aydınlık. Cam yapılır. Duvarları çok güzel dekore edilir. Tamam vallahi yüz bin abonede inşallah, hani yemin etmiş olmayayım ama, e, genelde ben, e, bu tarz şeyleri söylediğim zaman yaparım. Orayı, balkonumu arkadaşlar sizler için salon bitkilerimi oraya doldurayım. Hakikaten orası çok da büyük bir oda. Hatta odayı da içine katabilirim. Çünkü çok odam var evde. İki kişi için çok fazla oda var. Orası iptal edilebilir yani. Sadece yine, e, gelen, e, misafirlerim de oturabilir. Yani oturulacak bir alan da yapılır. Gerçekten yüz bin abonede yapacağım orayı arkadaşlar. Komple kırdıracağım. Her aşamasını da sizlerle paylaşacağım. Bu da buradan söz olsun. <laughs> yüz bin abone çok zor ama olursam ne yapacağım arkadaşlar? E, para kazanırız, o parayla kırdırırım her yeri arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle. Bugün bu kadar arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı'nda Fatma Hanım'ın tezgahında harika bir gezi oldu. Hepinize sevgiler dostlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.